Evet arkadaşlar, otelden çıktık. Kahvaltımızı yaptık, kahvemizi içtik. Şimdi yeni oteli bulduk. Ee, Çağatay'la motorları oranın otoparkına koyacağız ve yayan veya toplu ulaşım ile Bükreş'i gezeceğiz. Bugün demiştim Bükreş videosu olacak. Şimdi e, otelimize doğru gidiyoruz. Arkadaşlar, Çağatay'la beraber Bükreş'i gezmeye başladık. Bükreş çok güzel kent. Gerçekten e, tavsiye ederim. En son böyle e, Macaristan'ı çok beğenmiştim ama Prag benim için bir numara halen. Ama burası da sıralamaya girecek kadar güzel. Hadi gezelim. Arkadaşlar dört bin Türk lirası verdim. Karşılığında beş yüz lei aldım. Paranın değeri çok düşük. Bulgaristan'da daha kötüydü. Burası biraz daha iyi. Ee, şimdi bu transfere geçen burada birkaç gün daha geçeceğimiz için beş yüz lira yaptım. Bu da dört bin lira. Umarım bizim paramız da bir gün değerlenir. Yurt dışına çıktığınız zaman yani bunun sıkıntısını net bir şekilde hissediyorsunuz. Kötü bir şey yani. Kötü. Yani buradan kaç bizden? E, yedi kat filan. yedi sıfır mağlup başlıyorsunuz maça. Hadi gezelim biz, boş verelim konuları. Böyle bir hediyelik eşya, magnet, sticker filan e, satan bir yer var. Buraya geldim ama fiyatlar acayip pahalı ya. Acayip pahalı yani, <laughs> öyle böyle değil. Mesela şu tişört yüz yirmi dokuz lei. Arkadaşlar fiyatlar pahalı. Şurada bir e, sticker gördüm. Şurada e, Romanya stickerları iki yüz seksen lira sadece o gördüğünüz minik stickerlar.
But you can go with the train.
Yani çok pahalı.
Şu e, Transilvanya, yani bizim gideceğimiz yerler, şu yaklaşık iki yüz yirmi lira, şu kadarcık bir magnet. Fiyatlar acayip pahalı. Vallahi motora binmeyeceğiz dedik arkadaşlar ama yine gerçekten çok yorulduk. Şimdi yemekten sonra yine yemeği de paylaşayım sizle, hem de fiyatını paylaşayım. Ee, fikir olsun. Bir, e, ben Çağatay pizza yiyor, ben makarna yiyorum. Bu makarna e, otuz altı lei. Çağatay'ın yediği pizza ise kırk beş lei. Fiyatlar böyle. Vallahi arkadaşlar yemeği söyledik. Domuz eti olmasın dedik ama şunlar son derece şüphe verici gıdalar. Domuzsa değiştireceğiz, yapacak bir şey yok. İnşallah değildir ama çok benziyor. Allah arkadaşlar <laughs> domuz çıktı. Söyledik de yani istemiyoruz dedik, domuz olmasın dedik, no pork dedik. Daha ne diyeceğiz arkadaş, gitti domuzu önümüze koydu. Bir, bir iki tane de kaçırdık içinden. <laughs> Şimdi peynirli pizzaya döneceğiz Çağatay'ınkinin aynısından. Yapacak bir şey yok.
Burası Çavuşesku'ların sarayı. Biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bir askeri üste götürülerek orada eşiyle beraber Çavuşesku e, kurşuna dizilmişti ve hayatını kaybetmişti. Bu saray e, dünyada ilk dörde giren e, büyük saraylar, yapıtlar arasında yer alan ve harika bir mimariye sahip bir yer. E, daha önceki videolarda göreceksiniz, e, havuz çekmiştim, böyle havuz şov. O havuz şovun tam arkasına geliyor ama yani mesafe uzak olmasına rağmen bu devasal bina orada göz, oradan bile gözüküyor. Çok devasal, yani ben bayağı uzaklaşarak kadraja halen köşelerini alamıyorum. Mükemmel bir yapı ee, ve şu an şöyle göstereyim size. Arkamda da turist arabaları, turistler, motosikletim de şurada. Ee, burası da işte Çavuşesku'ların sarayı. Evet, en son buraya Zafer Hoca gelmişti. Zafer Akçay. Ee, burada stickerlar var. Bir stickerımız da şuraya yapıştıralım. Belki bir kadraja çıkar. Evet, orada da stickerımız var artık. Evet, sponsorumuz Gönül Alanı'nda bir sticker'ı burada olsun. Onu da şu şekil Çavuşesku'ların sarayının tam karşısına yapıştırıyoruz. Evet, turistler motorumu inceliyor. Şu an burada yazan YouTube İlker Uyar yazısının kilometreyi filan fotoğrafını çekti sanırım motorcu. Bayağı bir yakından motosikletimi inceliyor bir turist.